Cumhur İttifakı, N D A M H P'ye Bursa'da sadece Yenişehir'in yetmediği biliniyordu. otuz bir Mart yerel seçimleri için A K Parti'den birden fazla ilçe daha talep eden M H P'ye önce Harmancık, sonra Mustafakemalpaşa teklif edildi. Sonunda Harmancık krizi aşıldı, M K P'de karar kılındı. Bu karar, Cumhur İttifakı'nda A K Partili Belediye Başkanı Mehmet Kanar için de yeniden aday olmamak demekti. Cumhur İttifakı Mustafakemalpaşa ilçesinde M H P'li Ahmet Beygirci'yi aday gösterdi. A K Partili Belediye Başkanı Mehmet Kanar da dün Bursa'da habercilerin karşısına geçti. İlçesine beş yılda kazandırılan hizmetleri anlattı. Kanar'ın bu sürede az şey yapmadığını gördük. İlçenin yüz yıllık altyapısı BUSKİ eliyle komple yenilenmeye başlamış. Halen de çalışmalar sürüyor. Kanar, otuz üç yıl önce, bugün C H P'nin M K P adayı olarak yeniden yarışa katılması beklenen Gençlik ve Spor Eski Bakanı Şükrü Erdem'in temelini attığı Gençlik ve Spor Merkezi'nin yedi yüz elli milyon liralık yatırımla Büyükşehir ve Bakanlık desteğiyle tamamlandığını hatırlattı. Başkan Kanar, otuz üç yıllık rüyayı kendilerinin tamamlayıp hizmete açacaklarını, tören için bakanın uygun programının beklendiğini anlattı. Keza, Kanar ilçeye Türkiye'nin en büyük millet bahçelerinden birinin kazandırıldığını, yetmiş altı dönüm alan üzerine kurulu Türkiye'nin beşinci en büyük millet bahçesi olduğunun altını çizdi. Kanar'ı dinledikçe beş yılda Mustafa Kemal Paşa'da iktidar partisi avantajlarının iyi kullanıldığını fark ettik. Sosyal belediyecilikte de çok işler yapılmış. İlçenin turizm merkezi Suuçtu'nun yolları genişletilip asfaltlanmış, kent mobilyaları ilave edilmiş. Kanar, Mustafa Kemal Paşa'da satışa çıkarılan arazilere de değindi. Buralarda iş sahaları kurulup, istihdam sağlanacağını hatırlattı. Ayrıca, ilçesinde açılmak istenen altın madenine karşı çıkan iktidar partisi başkanı olduğunun da altını çizdi. Kanar, M K P'nin otoban bağlantısı olmayışının eksikliğine de işaret etti. Hiçbir yere aday değil. Görev kabul etmeyecek. Yapılan çok iş var ama Kanar belli ki, partisine de kırgın. Belediye başkanlığından ayrılacağı için asla üzgün olmadığını ama kendisine bir teşekkür dahi edilmediğini hatırlattı. Kanar'ın teşekkürü hak ettiğini düşünüyoruz. İttifak görüşmeleri kapsamında M K P, diğer ortak M H P'ye verilmiş olsa da işbaşındaki belediye başkanın bu süreçten bilgilendirilip, teşekkür edilebileceğini düşünenlerdeniz. Fakat, seçim zamanlarında eskiler hatırlansa da A K Parti'nin böyle bir geleneği yok. Ne zaman sıkıntı olduğu hissedilirse, birileri devreye giriyor. Gördüğümüz kadarıyla Kanar'ın yanlış bulduğu başka bir şey daha var, bunun açık açık dillendirdi. Partisinin mevcut ilçe başkanın bir başka partiden kendisine rakip olmuş eski bakan Şükrü Erdem E belediye başkan adaylığı teklifi götürmüş olmasını da hata görüyor.
Göreve devam eden bir başkan varken, başka partiye mensup eski bir bakana adaylık teklif edilmesi belli ki, Kanar'ı yaralamış. Bu nedenle asla hiçbir göreve aday olmayacağını ve gelebilecek Büyükşehir Belediye Başkan Vekilliği gibi teklifleri de kabul etmeyeceğini söyledi. Kanar'ın bu denli kırılıp dökülmesi, A K Parti'nin M K P'yi tümüyle gözden çıkardığı anlamına da gelebilir. Bunu zaten genel seçimlerde bölgeden bir vekil adayı göstermeyerek ortaya koyduğunu biliyoruz. Şimdi, ittifakın diğer ortağına devredilen belediye başkan adaylığıyla bunun tescillendiği anlaşılıyor. M K P krizi A K Parti açısından ileride büyük bir soruna da dönüşebilir. Ankara'daki kurmaylar devreye girerler mi bilmiyoruz ama A K Parti M K P'de büyük bir yara almış görünüyor. A K Parti karar veremiyor mu? Dün Bursa siyasetine yakın bir dostumuzla konuşurken, A K Parti'nin halen ilçelerde aday anketlerini sürdürdüğünden bahsetti. Seçim gelmiş kapıya dayanmış, A K Parti Bursa'nın ilçelerinde henüz kimle yarışa gireceğine karar verebilmiş değil. Kulislerde isimler dolansa da demek daha henüz net bir sonuç yok. Süreç daraldığı, kısaldığı halde, halen A K Parti Genel Merkezi N C E Bursa ilçelerinde sürdürülen anket çalışmalarının bu konuda bir kararsızlık olduğunu işaret ediyor. Son anketlerde ikiye, üçe kadar düşürülen isimlerden oluştuğunu da öğrendik. A K Parti, seçimi riske etmeme adına, son ana kadar adayından emin olmak ve sandıktan galip çıkmayı garantilemek istiyor.